Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hem pi sayısını tanımlayacağız hem de çemberin çevresinden bahsedeceğiz. Tabi burada pi sayısını tanımlamaktan kastettiğimiz şey herhangi bir çemberin çevre uzunluğunun çapına oranının sabit olduğunu göstermek. Mesela Ç bir bölü iki R bir eşittir Ç iki bölü iki R iki. İşte bu eşitliği gösterirsek burada pi sayısını tanımlamış olacağız. Biz de burada şöyle bir şey yapmaya çalışacağız. Ç bir bölü iki R biri göstermek yerine, yani bu eşitliği göstermek yerine Ç bir bölü R bir eşittir Ç iki bölü R iki göstereceğiz. Çünkü burada herhangi iki tane çemberin çevre uzunluklarının çaplarına oranı sabitse çevre uzunluklarının yarı çaplarına oranı da sabittir. İşte biz de bunları göstermeye çalışacağız. O halde yavaştan konumuza geçelim. İlk olarak çemberin çevresinden bahsedelim. Çemberin içine çokgenler yerleştirip çemberin çevresine yakın değerler bulmaya çalışacağız. Çünkü burada çemberin çevresi nasıl bulunur onu henüz öğrenmedik. Burada şöyle bir şey yapacağız. Bir tane çember ele alıp bunun içine çokgenler yerleştireceğiz. Mesela ilk çemberimizin içine dörtgen yerleştirelim. Görüldüğü gibi çemberin çevre uzunluğu içine aldığımız çokgenin çevre uzunluğundan daha da büyüktür. Yani Ç bir büyüktür Ç iki. İkincisine bakalım. Kenar sayısını biraz daha artıralım. Mesela altıgen. Altıgenin çevre uzunluğu yine çemberin çevre uzunluğundan daha da küçüktür. Ama çemberin çevre uzunluğuna daha da yakın bir değer çıkar. Çünkü şurada şöyle bir şey var. Ç üç büyüktür Ç ikidir. Yani biz kenar sayısını ne kadar çoğaltırsak gerçek çember uzunluğuna o kadar yakın bir değer buluruz. Aşağıda da şöyle bir yorum yapmışız. Çemberin içindeki çokgenin kenar sayısı ne kadar artarsa çevresi çemberin çevre uzunluğuna o kadar yaklaşır. Yani mesela biz üstte altıgen yerine sekizgen alırsak çemberin gerçek uzunluğuna daha yakın bir değer buluruz. Ongen alırsak daha da yakın bir değer buluruz. Peki bu arttırma nereye kadar sürecek? İşte bunu da aşağıda şöyle gösterdik. Kenar sayısını sonsuza götürebilirsek çemberin çevresine ulaşırız. Tabi bunu yaparken limitten bahsetmemiz gerekecek. Yani limit ile n sayısını, kenar sayısını sonsuza götürürsek burada çemberin gerçek uzunluğuna ulaşırız. Çemberin çevresinden bahsettik. Şimdi de konumuza devam edelim. İç içe geçmiş ve merkezleri aynı olan iki tane çember alalım. Mesela burada birinci çemberimiz yukarıda ya da buna bir, diğerine iki diyelim büyük olana. Küçük olan çemberin çevre uzunluğuna Ç bir, büyük olanın çevre uzunluğuna Ç iki diyelim. Küçük olanın yarıçapı R bir, büyük olanınki R iki olsun. Burada da harflendirmelerimizi yaptık. Devam edelim. Bu çemberlerin içine düzgün çokgenler çizelim. Aşağıdaki çokgenleri yorum yapmak için sekizgen alacağız. Ama oranları bulduktan sonra kenar sayısını sonsuza götüreceğiz. Tabi az önce de bundan bahsetmiştik. Mesela sekizgen alırsak gerçek çevre uzunluğuna yakın bir değer çıkar.
Ama bunu ne kadar artırırsak gerçek çevre uzunluğuna o kadar yakın bir değer buluruz. Burada sadece yorum yapmak için sekizgen aldık. Ama birazdan da göreceğiniz gibi limit ile n sayısını sonsuza götüreceğiz. Yani kenar sayısını sonsuza götüreceğiz. Küçük çokgenimiz ve büyük çokgenimiz var. Küçük çokgenin kenarına A bir diyelim. Büyük olankine A iki. O halde şöyle bir yorum yapabiliriz. Madem küçük çokgenin bir tane kenarı A bir ve bu sekizgen gibi düşünmeyin. N'gen diye düşünelim. Şöyle de yazalım. Yani n'gen. O halde çevre uzunluğu n tane A bir olur. Çünkü bir tane kenar uzunluğu A bir kadardı. N tane kenarı var. O halde çevre uzunluğu n çarpı A bir. Büyük çokgenin ise kenar uzunluğu A iki idi. O halde çevre uzunluğu n çarpı A iki. Bunları da yerleştirdik. Tabi burada bahsetmemiz gereken şöyle bir durum var. Şuradaki A bir sayısı n'ye bağlıdır. Yani n sayısı arttıkça A bir ne olur? Küçülür. Yani biz burada A bir yazdık ama siz bunu n sayısına göre değişen bir değişken olarak düşünün. Yani ben n sayısını artırsam şekil üstünde göstereyim. Bunun uzunluğu A bir kadardı. Buradaki kenar sayısı arttıkça şöyle bir şey olur. Çemberi çizelim. Kenar sayısı arttıkça şu uzunluk gittikçe küçülmeye başlar. Yani A bir değeri gittikçe küçülür. Devam edelim. Merkezle köşeleri birleştirelim ve değerleri gösterelim. Küçük olanın yarıçapı R bir, büyük olanın yarıçapı R iki. Biraz daha düzgün yazalım. Aynı şekilde küçük çokgenin bir tane kenar uzunluğu A bir, büyük çokgenin bir tane kenar uzunluğu A iki kadardı. Şimdi bunların içinden herhangi bir tane üçgeni alıp onun hakkında biraz yorum yapmaya çalışacağız. Üçgeni dışarıya çizelim. Uzunlukları da yerleştirelim. Şu uzunluk R bir kadar. Bunun tamamının uzunluğu R iki. Şu kenar A bir, büyük kenar A iki. Burada görüldüğü gibi şu ikisi zaten paralel. Buna göre burada benzerlik çıktı. Yani şöyle bir şey yapacağız. A birin A ikiye oranı eşittir R birin R ikiye oranına eşittir. Bunu biraz daha düzenlersek, yani A iki ile R bir yer değişebilir. O halde şöyle yazalım. A bir bölü R bir eşittir A iki bölü R iki. Bu eşitlik burada kalsın. Birazdan bunu kullanacağız. Şimdi de şöyle bir şey yapalım. Küçük çokgen için çevre uzunluğuna bunu da bir harfle gösterelim. Mesela K bir olsun. Küçük olan çokgenin çevre uzunluğu n çarpı A bir kadar. Büyük olanın çevre uzunluğu K iki olsun. Bu da n çarpı A iki kadar. Az önceki yorumumuza dayanarak buradaki n sayısını sonsuza götürürsek gerçek çevre uzunluğuna, yani çemberin uzunluğuna ulaşırız. O halde biz bunu şu şekilde yazalım. Limit n sonsuza giderken N çarpı A bir değeri eşittir Ç bir değerine eşit. Aynı şekilde limit ile büyük çokgenin kenar sayısını sonsuza alırsam, yani n çarpı A iki eşittir. Bu sefer büyük çemberin çevre uzunluğuna ulaşırım. Yani Ç ikiye ulaşırım. İşte bu eşitlikleri limit ile yazdık. Bunu da gösterelim. Şimdi de yavaştan ispatımıza geçeceğiz. Ama ilk olarak şu yazdığımız eşitlikleri aşağı alalım. Bunlar da bizim işimize yarayacak. Videonun başında ifade ettiğimiz gibi burada ispatlamaya çalışacağımız şey Ç bir bölü R birin Ç iki bölü R ikiye eşit olduğunu göstermekti. Zaten yukarıdaki ifadeden Ç bir ve Ç iki değerleri belliydi. O halde ilk olarak Ç bir ile başlayalım. Ç bir yerine limit n sonsuza giderken n çarpı A bir yazabiliriz. Bölü R bir var. Zaten görüldüğü gibi buradaki R bir sabit bir değerdir. Yani ben bunu böyle yazsam yanlış olmaz. bir bölü R bir çarpı limit n sonsuza giderken n çarpı A bir. bir bölü R bir değeri sabit bir değerdir. O halde limitin içine geçme hakkı vardır. Bunu baştan yazalım. Limit n sonsuza giderken n çarpı A bir bölü R bir. Şimdi de bunu düzenleyip devam edelim. Limit n sonsuza giderken n çarpı A bir bölü R bir. İşte burada çok güzel bir oran çıktı. Görüldüğü gibi A bir bölü R bir değeri yukarıda da ifade ettiğimiz gibi A iki bölü R iki değerine eşittir. O halde ben A bir bölü R bir yerine limit n sonsuza giderken n çarpı A iki bölü R iki yazsam yanlış olmaz. İşlemlere devam edelim. Eşittir limit n sonsuza giderken, hatta işlemleri uzatmamak adına direkt kısaca yazalım. Az önce de ifade ettiğimiz gibi bir bölü R bir değeri nasıl içeri geçtiyse şurada da gösterelim. Aynı şekilde bir bölü R iki değeri de dışarı çıkabilir. O halde bir bölü R ikiyi dışarı atalım. bir bölü R iki çarpı limit n sonsuza giderken n çarpı A iki oldu. Yukarı tekrardan çıkalım. Görüldüğü gibi limit n sonsuza giderken n çarpı A iki değeri Ç iki değerine eşit. O halde bunu bir bölü R iki çarpı Ç iki yazabiliriz. Yani buradan çıkarılacak sonuç bu ifadenin Ç iki bölü R ikiye eşit olduğudur. Şimdi ispata şöyle başladık. İlk olarak Ç bir bölü R bir değerini aldık. Bunu kırmızı kalemle gösterelim. Ç bir bölü R bir değerini belli işlemler yaparak Ç iki bölü R ikiye dönüştürdük. Demek ki Ç bir bölü R bir eşittir Ç iki bölü R ikidir.
Yani buradan çıkarılacak sonuç, hangi çemberi alırsak alalım çevre uzunluğunu yarıçap uzunluğuna bölersek sabit bir değer gelir. İşte matematikçiler bunu tanımlamak yerine Ç bir bölü iki R biri tanımlamışlar. Buna da pi sayısı demişler. Yani biz burada Ç bir bölü R bir ifadesini tanımlamak istersek Ç bir bölü R bir eşittir iki pi olurdu. İşte bunu yazmak yerine Ç bir bölü iki R bir pi olarak yazılmış. Burada herhangi bir çemberin çapına oranının sabit olduğunu gösterdik ve pi sayısını tanımladık. Şimdi de çevre uzunluğunu bulalım. Buradan çevre uzunluğuna ulaşmak kolay. Ç bir bölü, hatta bunu Ç bir diye yazmayalım, direkt Ç olarak yazalım. Herhangi bir çemberin çevre uzunluğunu çap uzunluğuna bölersek buna pi sayısı demiştik. Burada iki R'yi karşıya çarpım olarak atalım. Demek ki çevre uzunluğu iki pi r kadardır. Burada hem pi sayısını tanımladık hem de bir çemberin çevre uzunluğunun formülünü gösterdik. Bir tane çember aldığımız zaman örneğin yarıçapı beş olsun. Bunun çevre uzunluğu iki çarpı pi çarpı beşten on pi'dir. Tabi burada şöyle bir sorun çıkıyor. Pi sayısının sayısal değeri tam olarak bilinmiyor. Yani pi sayısı virgülden sonra sonsuza kadar ve düzensiz bir şekilde ilerliyor. Hatta ilk olarak birkaç tane basamağını yazalım. üç virgül on dört, on beş, dokuz, iki, altı diye sonsuza kadar ilerliyor. Şu an günümüzde bilgisayarlar kullanılarak pi sayısının yanlış hatırlamıyorsam altmış iki virgül sekiz trilyoncu basamağı hesaplanmıştır. Tabi bunu ne kadar hesaplarsak hesaplayalım pi sayısının yine de gerçek değerine ulaşamayız. Çünkü pi sayısı virgülden sonra sonsuza kadar ve düzensiz bir şekilde ilerliyor. Tabi gerçek hayatta pi sayısını kullanırken yaklaşık değerlerini kullanıyoruz. Yani mesela pi sayısının ilk on beş hanesini kullanırsak yaptığımız iş o kadar hassas bir işe dönüşür. Yani burada kullandığımız şey pi sayısının genelde yaklaşık değeri oluyor. Mesela daha hassas çalışmak istiyorsak pi sayısının daha fazla basamağını almamız gerekir. Yani ne kadar hassas alırsak yaptığımız iş o kadar hassas ve güzel olur. Pi sayısıyla ilgili yaptığımız paylaşımları okumak isterseniz bizi Instagram sayfamızdan da takip edebilirsiniz. O halde bu videoluk bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.